Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ama üçümüz de aynı yere gideceğiz.
Bugün seninle birlikte.
Polisçilik oynayalım. Hayır.
Hayır hayır.
Senden kaçıracağız.
Ee, bugün arkadaşlar Celal'den kaçacağız.
Sen de bizi yakalayacaksın.
Celal'den kaçacağız ve saklanacağız.
Böyle oyun.
Irmak, Irmak, ben, ee, ben, ben ve İsmail.
Bak polisçilik oyun şöyle. Ne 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 daha video başladı. Evet arkadaşlar, yanımızda Celal var.
Arkadaşlar.
Yanımızda da Irmak var. Bir şey söyleyeyim, ne oynayacağımızı söylüyorum. Polisçilik nasıl polisçilik söyleyeyim mi?
Celal sen bize dur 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 biliyoruz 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 bakın.
Irmak biliyor. Nasıl? Sen şimdi on saniye say. Böyle yavaş yavaş sen bizi yakalayacaksın.
Evet, o da polisçilik zaten, polisçilik olan o. Bak bak şu polisçilik var ya.
Biz saklanacağız. Hadi arkadaşlar video başladı. Kaçın. Ona kadar say.
Hayır.
Daha ona kadar say. Ona kadar say. Öyle değil, öyle değil. Düzgün. Düzgün ya. Tekrar sayıyorsun. Tekrar sayıyorsun.
yüz doksan.
Aa, dur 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 dur, bilmiyordum. Şimdi say.
yüz beş.
Öyle değil, öyle değil, böyle. Bir, iki, Irmak.
Bir, iki, üç, dört.
Kaç abi, kaç. Cemre. Ne oluyor lan?
Kurtarmaya çalışıyorum.
Irmak kurtar, Irmak kurtarırım. Irmak seni kurtaracağım. Ne?
Bir, ay.
Aa, aa, Irmak kaç.
Ya ben hayvanı sanki vuruyor. O tutuyor beni.
Vurmadım.
Şöyle yapıyor.
Vurmadım, neden onu söylüyorsunuz arkadaşlar, ben vurdum mu? Yorumlarda buluşalım. Ya vurmadım.
Tamam hadi başlayın, bir daha yapmayacak.
Hadi. Say.
İsmail'den kaçmayacağım o zaman.
Hayır.
Celal oynamıyormuş.
Ben yavaş koşuyorum. İsmail hızlı koşuyor. Hayır ya. Benim telefonum var.
E benim de ayakkabım var.
Evet, sen kaçabilirsin yani.
Koşamam.
Koşabilirsin.
İsmail'e bir...
Hayır.
E ne yapacağız? Polisçilik oynamak isteyenler parmak kaldırsın.
İstiyor musun sen?
Ben istiyorum.
Bak, bak oyun şöyle İbrahim.
Ben anlatırım, ben kurdum.
Ben bak oyun şöyle.
Bak.
Bak ben bunu tutsam kurtulabiliyor.
Bak.
Hapishaneye attığımda kurtulanabiliyoruz.
Hayır, kurtarılamıyor.
Ha, o da bu.
Kurtarılamıyor.
Ha evet.
Bir de İbrahim bak
Sana hapishane.
Bak sonra sonra renk bulu oynayalım.
sen de şöyle yap bak sadece elimden yavaşça çıkar. Herkes birbirine çok yavaş çıkartıyor.
Tamam. Tamam.
Şöyle şöyle vurmak yok.
Ama tamam da sen sıkı tutma. Sıkı tutarsan ben çıkaramıyorum.
Bak ben şöyle tutuyorum.
Tamam tamam. Sen bir ırmağı öyle tut. Nasıl yapacağımı göstereceğim.
Bak böyle tutuyorum.
Şöyle yapsam olur mu?
Hayır öyle değil. Bak sen şöyle bak beni yaptın ya. Bak Irmak elini bak. Şöyle yap. Bak şöyle elimden çıkartmaya çalış. Tamam. Elimi çıkartmaya çalış tamam mı?
Tamam.
Bak elimden şöyle çıkartmaya çalış.
Ama sen polissin.
Tamam.
Celal Polis çünkü onun üstü mavi.
Bir. Evet.
E, üstü büyük de var.
Yo yo mavi değil. Yo. E, yo yo mavi değil.
Kıyafet mavi değil. Mavi var.
Aa, ya o göz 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 tabii mavi olacak.
Ben de mavi. Yok.
Bunun da göz.
Onun ayakkabı mavi.
Ya ayak ne alaka? Sende çok mavi var. En çok sende mavi var.
Dur.
Evet.
Bende hiç mavi şey yok. Ben kırmızı
Aynen aynen. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hayır ya.
Evet hadi.
Hile hayır ya.
Evet sen.
Hadi polis de bu ne? Abicim bu ne?
Tamam.
Abicim bu.
Bir kişi benden olması gerekiyor.
Ben hayır.
Ben olmam.
Hayır öyle bir şey yok.
Üç hırsız.
Bir polis.
Evet öyle oluyor normalde.
Bir, iki, üç. Hayır beş çok hızlı sayısıyım.
Ona kadar.
Irmak gel sen bizimle gel.
Gel lan buraya. Irmak koş. Irmak ondan ölüyorum. Gel lan beni yakala. Gel. Gel gel yakala. Gel. Yakalayamaz ki. Irmak kaçın. Kaçın. Tamam. Başka oyun oynuyoruz.
Sana komik bir şey.
Ne oldu? Evet arkadaşlar. Bilal bana bir şey gösterecek.
Hadi. Bir dakika. Bak burada bir sürü kavga ediyorlar, tamam mı? Bu da bu ders işliyor, bu kapağı sinirleniyor. Herkes kavga ediyor. Bunlar da sinema izliyor. Sonra bu da sinirlenip herkesi ayırmaya çalışıyor.
Ha.
Sonra bunlar da bunu dövüyor. Sonra bu babasını çağırıyor. Babasının geldiğini duyunca herkes sakin oluyor. Yerinde uslu uslu oturuyor. Yani videonun anlamı bu.
Hmm.
Yani babadan herkes korkup.
Aynen bak ben kardeşimle böyle kavga ediyoruz. Tam o gelince böyle yapıyoruz. Ee, kanka e, ya ben oynayalım diyorum. Hadi Celal gitti. Nerede acaba Celal?
Bilmiyoruz. Güzel bu. Celal Han ne, ne, ne tarafa gitti?
Hmm. Yorumlara benim en sevdiğim rengi tahmin etmeyi unutmayın.
Ne oldu? Beni evlenseler, beni evlendirirler. Ya. Videoyu durdursana be.
Hayır.
Eee diye yapıyorum, siz benden kaçıyorsunuz.
Hayır ya, kameraman olma.
Ya lütfen.
Kameraman.
Evet. Ben kameraman olayım diyenler.
Hayır ya.
Ben kamer kameraman olayım diyenler.
Ben kameraman olayım diyenler. Ben olayım diyenler. E üç. Ya biri tamam. Bilal kameraman olsun diyenler.
Bak lütfen.
Kendinde yok. Aa, kendine var, tamam ben yapayım. İki kişiyi. E ben bana en çok geldi. Üç.
Ah, İbrahim derler.
Ya lütfen.
Ya hayır ya lütfen.
Ya tamam sırayla.
Ya hayır, sen oldun bir gün.
Bir dakika.
Sen oldun bir gün.
Bu kaç dakika? Şu an yedi dakika. on beş dakika olduğunda ben.
Hayır, sen bir gün iki kere oldun. Ben videolarıma baktım, iki kere oldun. Bu son video zaten dışarıdaki. Birazdan eve gideceğim ben, hadi.
Tamam. Şeyleri sildin mi?
Canavarsın sen.
Bro.
Ne?
Brawl sildin mi?
Kurtarmak var.
Tamam.
Sileceğim sileceğim. Ay silmedim de sileceğim. Az sonra.
Aa, benden kaçarsın işte.
Dur daha değil.
Korkmak yok.
He. Ya koşma korksun, sen de koş.
Gülmek yok ya.
Koşma koşma.
E komik ya.
Sen de koşabiliyorsun. Gel Bilal.
Yap.
Hayır, birisinin gözüne batar.
He.
Bak şöyle gidebilirsin.
He tamam.
Oh.
Koşmak var.
Evet olsun ya.
Koşmak var. Koşmak var dedi. Hadi bakalım şuna. Evet arkadaşlar. Hala beğenmediyseniz abone olmadıysanız
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
unutmayın.
B M Fantastik. Irmak bence oradan gitmeyelim.
Gel gel.
Telefonumu var, telefonumu var.
İyi misin? İyi misin? Çok hızlı düştü. Dur, oyun durdu.
Bulut. Bulut.
İbrahim düştü.
Bulut.
Arkadaşlar geçmiş olsun dilersiniz orada. İbrahim geçmiş olsun.
Ya. Oy, oğlum sen yapa yapa ben güle güle ben koşamadım resmen. O ses nasıl çıkartacağım lan?
Hadi bir, iki.
Dur dur ver telefonunu. E şimdi ben nasıl koşacağım?
Ben yürüyeceğim. Abi siz de koşun.
Ha. Tamam ben koşacağım dur.
Koşabildiğin kadar koş.
Of çok acıyor. Telefon gitti. Aa. Arkadaşlar şurada sansürledim. Haberiniz olsun. Yani yara gösterdiğim yer sansürlenmiş. Oy çok küçük falan demeyin. Şu an gayet büyük. Şuna bak ya. Şuna bak. Ama bu piksel sansür değil. Fokus fokus bir varız bir yokuz. Arkadaşlar part, part ikiye gidelim.